Selamlar millet. Bugün Fortnite'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Star Wars sezonu sonunda bitti. Ben de dedim ki artık oyun oynanabilir bir halde. Şaka bir yana bir süredir yoktum biliyorsunuz ama geri geldim. Şimdi de Fortnite oynayacağız. Kick yayınlarına da dün itibariyle başlamış bulunmaktayım. Haberiniz olsun. kick nokta com slash platen was taken yazarsanız aşağıda da linki var. Ee, yayınlara gelebilirsiniz. Haberiniz olsun. Instagram, Twitter gibi yerlerden de duyurusunu yapıyorum. Şimdi yeni sezon geldi. Star Wars sezonu geçti ama yerine ne geldi? Yerine süper kahraman sezonu geldi. Kostümler vesaire çok güzel ama oyun için mitikler, bu mistik eşyalar, mitik eşyalar falan biraz bayıyor. Güzel kostümmüş. Hoşmuş. Şöyle çok kısaca bakıyorum. Aa, bu bayağı iyiymiş. Bu kesinlikle bayağı iyiymiş. Ama böyle markalı kostümler falan biraz sıktı açıkçası. Yine de dolu dolu bir Battle Pass var. Buradan da anlaşıldığı gibi. Superman falan geldi oyuna. Oyuna da bayağı bir şeyler geliyor. Ee, şimdi videoya girmeden önce çok kısa önemli bir iki bir şey diyeceğim arkadaşlar. Buraya gelip ada arama yerine Platen yazarsanız burada benim yapmış olduğum iki tane, yani benim iki tane haritam var. Ana ile birlikte yapmıştık. Buradan Platen'e tıklayıp favori ederseniz çok sevinirim. beş yüz on dört kişi favorilemiş. Sağ olun, var olun. Bu, bu haritaları birlikte oynayacağız. Ayrıyetten de e, yeni haritalar da gelecek. Bunları da kaçırmayın. Diğer önemli şey ise Item Shop'ta sağ aşağı geldiğinizde Platen kodunu kullandığınızda yaptığınız satın alımlardan e, beni desteklemiş oluyorsunuz. Bu da videoların devamını getirmem için çok önemli. Bunu da biliyorsunuz zaten videolarda söylüyorum. Bunları yapan arkadaşlara binlerce kez teşekkür ederim. Arka plandan da görmüş olduğunuz gibi başka bir yerdeyim. En son videom sanırım eski evdeydi. Bu evde hiç video çekmedim. Taşıma sürecim olmuştu biliyorsunuz. Taşındım. Sürekli taşınıyorum. <laughs> Malum kiralar e, yani yüzde yüz, yüzde yüz elli arttığı için insanın yer değiştirmesi gerekebiliyor bazen. Ama şu an güzel. Aa, oyun buldu şey ne kadar güzel. Çok ilginç bir şey fark ediyorum şu kamerayı açınca. Bıyıklarım şöyle uzadığı için, şu aşağı doğru uzadığı için normal durduğumda küçük ekranda üzgün surat yapıyormuşum gibi durmuyor mu? Let's go. Yeni harita. Önceki haritanın yeni yerler gelmiş hali. Atlamadığım bir yere atlayayım. Şurada özel bir şey var galiba. Oraya gideceğim ben. Direkt oraya gidiyorum. Let's go. <clears throat> Şimdi YouTube'a Fortnite videoları getiriyorum. Getireceğim. Düzenli getireceğim. İki günde bir, üç günde bir bir şey diyemem ama haftada en az iki video kesinlikle getireceğim. Haberiniz olsun ve Sözüm söz, durmak yok abi. Durmak yok yani, böyle iki ay getirip sonra üç ay kaybolmak falan ortadan gerçekten yok. Haftada en az iki video getireceğim. Ayrıyetten de kitle yayınlardan bahsetmiştim ya. O yayınları belki İngilizce yapma ihtimalim var. İngilizce yayın yapmayı düşünüyorum yabancı kitleye hitap edebilmek adına. Sonuçta İngilizce biliyorum, İngilizce öğretmeniyim. Neden İngilizce yayın yapmıyorum vesaire vesaire gibi düşündüm. Böyle bunları konuşuruz. Yayında daha detaylı konuşuruz. Şöyle kayalım o zaman. Yeni yer burası mı? Burası. Bayağı bir gelen var mı? Bayağı bir gelen var. Ama Platen de buraya atlamış bulunmakta zor. Bak şimdi Star Wars silahlara gitti mitti dedik. Bu ne? Bu ne tam olarak dostum? Oo. Sentinel Pump Shotgun mı? Evet, Sentinel Pump Shotgun. Öl lan. Nice. Oy. Oy, o ne? Bana vur, bana vuracak gibi duruyor. Başkasına vurdu. Galiba olay o arkadaşlar. Ne oluyor oğlum? Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Oy! Ne oluyor oğlum? Her yeni sezonda bizim yaşadığımız kafa karışıklığı. Anladığım kadarıyla o şeyi patlatmak lazım. O şeyi patlatana kadar da şuradan oyun sesini birazcık kısayım. Belki benim sesimi engelliyordur. Belki çok kısmışımdır. Güzel. Sentinel Pump Shotgun gerçekten iyi bir silah. Severim kendisini. otuz beş iyidir. otuz beş hoşdur. otuz beş boşdur. Hoş. Bunu gebertmek mi lazım? Aha. Ee. Oh, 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 oh. Spider-Man. Spider-Man, Spider-Man.
PlayStation oyuncusu olduğuna yemin edebilirim. Onu öldürürsem sanırım mistik mitik bayağı bir şeyler çıkacak. Ha, şuraya sıkacağız. Ya kardeşim bir durun, bir durun. Sen şöyle bir git. Ben bu A R'yi bayağı sevdim bu arada. Bayağı sevdim A R'yi, hoş yani. E, mermi bitti. Çok merak ettim içinden ne çıkacak. Biraz daha şöyle loot yapayım, ona gideceğim. Gideceğim derken alan da geldi bir yandan. O da alanda kaldı. E, hoşça kal o zaman. Mesela o bayağı yarasa salıyor, tamam. Sol tıkı bu. Sağ tıkla yürüyor diyorum sana ya. Sağ tıkla yürüyor yani. Hani flex. Şurada bir insan. Aa, Spider-Man hala orada. Gel bakalım. Bu yapı kırmak için falan mı iyi acaba? Benim yapıları görünce saklandı diyorum sana. Olur öyle. Bayağıdır girmemiştim. Bir de normal oyun girdim. Arkadaşları biraz zorla, zorlayabilirim. Hakkınızı helal edin dostlar. Very very good. This is very good. But I think this gauntlet is very shitty because it only destructs buildings, not... It doesn't hit enemies. I mean, like, I wish it hit enemies, like, but I don't know.
Anlıyorum.
Aa, burada bir şey daha var. B- Bass Boost. Bu neymiş ya? Bass şarkı mı çalıyor? Oy ne güzel duruyor. Allah Allah. Oo. Oho. Aa. Aa. Her sezon biz. Oo. Sağ tık. Base jump yapıyorsun. Ya da base boost yapıyorsun. Ha, sol şeyde. Aa, o ne lan? Batuhan'ın base'i mi? Aman tanrım, bu benim chest'im.
Bu ne? Speed Healer bu. Bak bunları alıyorsun mesela. Bunlar sana yapışıyor. Koşarken diyor ki koşarken basabilirsin diyor. Selamünaleyküm. on mu vurdu gerçekten? Ne yapıyor oğlum o? Bunda da başka bir item var. Hop. Ah. Şöyle sağ tık. Sol tık. Geri it. Güzel. Kullandım bak. Şimdi koşarken armor basar. Hani? Hani oğlum? Ben anlamamışım. Bir de İngilizce öğretmenim diyorum. Sprint while using healing consumables. Ha, healing diyor oğlum ya. Shield demiyor ki. Aynı kefeye koydum, o yüzden öyle bir kefe gaming oldu orada. Sen bir gel şuraya ya. Allah'tan bunlar misliyor var ya. Yoksa bittik yani. Ama bu çok güçlü değil mi ya? Ha, bunun her yerini sıkabiliyorum. Oh! Bunun her yerine sıkabiliyorum ya. Kafaya mı sıkamıyorum sadece? Yo. Ya. Böyle sıksam daha iyi değil mi? Spider-Man hala orada diyorum ya. Ulan Spider-Man. Ama Spider-Man'i vurdum ben, Spider-Man'i vurdum. Dur, gerildim. Ya Overlord, Overlord. Harbi zormuş. Aslında zor değil ama başkası biridir arkamdan gelecek psikolojisi. Arkaya gelmeden öldük zaten. Aa, şeyleri detect ediyor. Etrafımdaki insanları, oyuncuları gösteren bir şey tracking.
Şimdi en güçlü haline falan bürünecek değil mi? Abi oradan nasıl giriyorsun? Öyle artık. Öyle artık, bir de başkası gidip lootlarsa ağlayacağım. Hayır. Hayır. Hadi hadi hadi. Birileri yanımda değil mi? Bak sağ üstten şey gördüm. Bak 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 bak. Bak bak. <laughs> Ya. Yapma yapma ya. Sonunda sonunda. Sonunda. Peki ne veriyorsun bize? Bu arkadaşlar değmez. <laughs> Kamera nerede onu göremiyorum. Şöyle güzel güzel loot veriyor. Harika loot ama e, soloda değmiyor abi bence. Değmez ya, bu ne? Neyse, lootumuz çok güzel. Gidelim. Bunun için mi uğraştım iki saat ya? Allah'ım ya. Hani trio falan girersen üç arkadaş üç yandan sıkıp bunu direkt çok güzel bir loot elde edebilir. Aslında o açıdan çok iyi bence. Bakalım. Güzel bir silaha benziyor. Mouse'umu şöyle bir sileyim. İyi bari, lootumuz güzel. Devam ki. Benim sizde bir derdim yok. Benim sizde bir derdim yok. Beni salın. Şu pistoller ne tam olarak? Ben bunu direkt almak istiyorum şu an. Oo! Oo! O ne? Buş, buş, buş. Ben slow motion değil mi? Oyun da mı slow motion? Şimdi ben bu adama gideceğim, sıkacağım. Adam bana tüm hızıyla sıkacak. Ben slow motion mu sıkacağım? Ya o do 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 do. Oo, no. Bekle bekle bekle. Bir saniye ya.
Oh yeah. Oğlum çok ilginç. Anladım bak. Aa, direkt direkt yap, alıştım ya. Ya seçeceğim sizin gibi şeylere ama ya. Oh! Aman Allah'ım, aman Allah'ım, çok keyifli, çok keyifli. Yani siz slow motion'dasınız ama şey slow motion'da değil, <laughs> silah. Yani neymiş bu yani? Allah, bir çıkar mısınız hayatımızdan? Öldüm. Öldüm ya. Gidiyorum ben buradan. Ben buradan gidiyorum. Pistoller çok iyi. Pistoller çok iyi. Bir yan atladı bir. Oo! Yakın mesafede yapıyor. Yakın mesafede yapıyor. Bir sağ bir sol mal olur var ya karşıdaki. Bu ne oğlum? Çok iyi. Tamam, oyunun geri kalanında bu silahla oynuyorum o zaman. Anlaşıldı. Şöyle her şeyi atabiliriz. Teşekkürler. Hayır. Ölmüyorum değil mi orada? Tamam. Ama bak bunu hiç sevmediğimi biliyorsunuz. Ya açım çok kötü, açım var ya. Hiç mobility itemim de yok. Canım manam hiçbir şeyim yok. Bak geliyor ha. Volek itemi de var. Öldü. Şov yaptık. Adam Volek'i açıp S M G ile taradı. Bu da, bu da sayılmaz ki kardeşim. Bu da sayılmaz ki kardeşim. Bu da böyle bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, videolara yavaştan tekrardan başladığım için tempoyu gitgide arttıracağım. Haberiniz olsun. Dediğim gibi item shop'ta kodumu kullanırsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Peace.